Gaspıralı İsmail 1880 yılında Kırım'dan İstanbul'a geliyor. Devlet memuru olmak istiyor. Osmanlı'da devlet memuru olmak istiyor. Fakat buna diyorlar ki senin Fransızcan yetersiz. Çünkü Osmanlı'da memur olmak için Fransızca gerekiyor. Türkçe değil, Fransızca. Bak, önemli bu değil mi? Biz diyoruz ki Osmanlı Türk Devleti. Nasıl Türk Devleti ise devlet memuru olmak için Fransızca şartı koyuyor. Bu da kalkıyor, Fransa'ya gidiyor kendi imkanlarıyla. 2 sene, 2,5 sene Fransa'da Fransızcasını geliştirip geri geliyor. Diyor ki gelin buyurun test yapın. Fransızca mükemmel hale geldi. Zaten vardı. Bunu yine almıyorlar. Devlet memuru yapmıyorlar. Buna diyorlar ki seni Rus servisinde Dışişleri Bakanlığı'nda bir birime mütercim vesaire Rusçası da olduğu için eski adamlar 3-4 dili vardı yani. <laughs> Maşallah. Rus bölümünü alalım diyorlar. Bu da Ruslar da haz etmediği için orada yaşadığı şeyler işte Azerbaycan'da bizden daha çok Türkçü. O yüzden o Stalin baskısını gördükleri için girmiyor, kabul etmiyor. Tekrar geri dönüyor. Kırım'a geri dönüyor. Bir süre sonra Kırım'da belediye başkanı yardımcısı oluyor. Sonra belediye başkanı oluyor. Belediye başkanlığı döneminde, başkan yardımcısı döneminde Tercüman Gazetesi'ni nüfuzunda kullanarak çıkartıyor. Kırım'da çıkartıyor Tercüman Gazetesi'ni. Ve Tercüman Gazetesi'nde enteresan bir şekilde İstanbul'a gemiyle geliyor. Bizim çocukluğumuzda Tarkan Karamurat'ı biz her çarşamba günü giderdik. Hamide Bayır'ın kapısına yatardık. Çıkar çıkmaz aldık. Bende koleksiyonu vardı. Tarkancıydım. Bunlar da Tercüman Gazetesi İstanbul'da öyle kapışıyorlar. Gemiden çıkar çıkmaz herkes tercüman kuyruğu oluyor İstanbul'da, yok satıyor. Ve çok ağır bir şekilde Osmanlıca alfabesi dediğimiz o gün konuşulan dil, divan edebiyatının etkisiyle Arapça, Farsça kelime içerisine sıkıştırılıp kaybolmak üzere olan Türkçeyi eleştiriyor. Gaspıralı diyor ki Tataristan'dan, Kırgızistan'dan vesaire Türk coğrafyalarından Türkçe kelimeleri seçip alalım. Bu Farsça ve Arapça kelimeleri yerine ikame edip Türkçeyi sadeleştirelim. Ve Lenin'in Kızıl Ordusu 1905'te Çar'ın Beyaz Ordusu'nun Kırım yakınlarında yendikten sonra, Çar'ın gücü düştükten sonra bu defa Tercüman Gazetesi'nin logosuna, üst tarafına dilde birlik, fikirde birlik, işte birlik şiarını işliyor. Turancılığın formülünü orada veriyor. Yani Türk dünyasının birbirini kucaklaması için önce dilde, fikirde, işte birlik yapması gerekir diyor. Bunun akrabası olan Yusuf Akçura da daha enteresan. O da babası büyük bir müteahhit orada ölüyor. Annesiyle beraber İstanbul'a geliyor. Daha 2 yaşındayken. O da 1880'lerde falan geliyor.
Harbiye'yi okuyor, asker okulları bitiriyor. Asker okulda hocalık yapıyor. Yusuf Akçura, Abdülhamit dönemi ve Türkçülük yapıyor. Türkçülüğü anlatıyor. Türk dünyasından geliyor çünkü adam. Diyor ki sizin dışınızda büyük bir dünya var. Osmanlı'da hiç esamesi okunmuyor Türklerin. Bu uyarılıyor. Çok sevdikleri bir paşa okul komutanı tarafından uyarılıyor. İstibdat dönemi. Ne yapıyorsun diyorlar. Fakat şey yapmıyorlar bunlar. Vites yapmıyorlar. Geri vites yapmıyorlar. Devam. Devam edince Abdülhamit'in kararnamesiyle Ahmet Ferit dahil, Yusuf Akçura dahil 33 arkadaşı Harbiye'den atılıyor ve Fizan'a sürgüne gönderiliyor. Libya'ya sürgüne gönderiliyor ve orada bir tutuklanacaklar. Fakat askeri ilişkilerini de kullanarak bir süre sonra Libya'dan firar ediyorlar. İtalya üzerinden Fransa'ya geçiyorlar. Fransa'da Sorbonne Üniversitesi'nin Uluslararası İlişkiler bölümünü veya bugünkü adıyla siyasal bilgiler, uluslararası ikisi birlikte bir bölümü bitiriyor. O zamanlar bitirme tezi varmış üniversitede, bir de bir tez yazıyor. 40 sayfalık meşhur, herkesin bildiği 3 tarzlı siyaset tezini yazıyor. Ve bitirdikten sonra Osmanlı sınırlarına gelemiyor. Çünkü sürgün gitmiş, yasak Osmanlı sınırları. Tekrar Kırım'a gidiyor. Hatta Kırım'da da değil, bu Lenin'in doğduğu bir Ulyanov diye bir yer var. Oraya gidiyor. Ona yakın bir yere gidiyor. Doğduğu topraklara geri dönüyor. Fakat bu üç tarz siyaseti Türkiye'deki Kilis Asım Efendi'nin İkdam Gazetesi'ne gönderiyor. Onlar da Türkçülük yapıyor Osmanlı'da o zaman. Arnavut Sami'nin Sabah Gazetesi'ne gönderiyor. Onlar da Türkçülük yapıyorlar Osmanlı'da o zaman. Kelle koltukta yapıyorlar. Düşün yani. Türkçülüğün kökeni Osmanlı'da da var. Daha Şinasi ile başlıyor.
Bir de Türk yurduna gönderiyor galiba.
Türk Yurdu çok sonra 1912'lerde. Şinasi 1848'de kadar şiirlerini Arapça, Farsça kelimelerle yazarken 1849'dan sonra Arapça, Farsça kelimeleri bitirip Türkçe'ye dönüyor. 1849'da başlıyor. İş tabii daha geniş yelpazede daha başka insanlar da var. Fakat bu Kilisli Asım Efendi de Arnavut Sami de bunu yayınlayamıyor. Korkuyorlar. Abdülhamit döneminden dolayı. Burun desen yazıda adamın burnunu kastederine hapis yatıyorsun. İstibdat dönemi dedikleri o dönem. Abdülhamit'in burnu uzunmuş. Yazının içinde şiirde bir yerde bir burun yazsan ona hakaret atıyorlar içeriye. Bu gazeteler de yayınlanıyor. Enteresan bir şekilde Mısır'da çıkan ismi Türk bir gazetede yayınlanıyor. Türk gazetesinde yayınlanıyor. 1904'te. Ve enteresan bir şekilde o Türk gazetesinin başında da sonradan linç edecek Ali Kemal var. Bu İngiltere Başbakanı Boris Johnson'un dedesinin amcası mı? Kırşehir'de. Bu Ali Kemal de azılı saray yanlısı bir adam. Bakanlık da yapmış. İçişleri Bakanlığı vesaire yapmış. Osmanlı'da. Dolayısıyla bu Türkçülük akımına şiddetle karşı çıkıyor. Ama enteresan bir nezaket gösteriyor. Bu 40 sayfalık 3 tarz siyaseti gazetesinde yayınlıyor. Mısır'da bu yayınlanıyor ama buna cevabımızdır diye de bir reddiye yazıyor.
O sıralarda yine kaçak Harbiye'den arkadaş Ahmet Ferit de Mısır'da bulunuyor. Bu gazeteyi okuyor, Reddiye'yi de okuyor. Dayanamadım diyor, ben de bir cevap yazayım diyor buna. Yazısında da söylüyor, yani dayanamadım. Neden? Diyor ki Ali Kemal'e, yazdığın ve bakış açın yanlış. Neden? Çünkü Osmanlı 1713'lerden itibaren girdiği Lale Devri'nden itibaren yaptığı ıslahatlarla, sayısız ıslahat fermanı, 70-80 tane ıslahat fermanı var. Bir Osmanlı milleti yaratmaya çalıştı ama olmadı. İşte Sırplar ayrıldı, Yunanlar ayrıldı, Bulgarlar ayrıldı, bilmem kim ayrıldı falan. Olmadı. Olmayacak da. Yusuf Akçura'nın söylediği şey şu, Türkiye'nin 3 katı büyüklüğünde bir Türk dünyası var. Bununla dilde birlik, fikirde birlik, işte birlik yaparak kucaklaşın. Devletin geleceği Türklerde, Türkçülükte, Türkleşirseniz ayakta kalırsınız, yoksa darmadağın olacaksınız diyor. O yüzden sizin yaptığınız eleştiri haksız. Çünkü bak, İkinci Mahmut şu kanunu çıkartmış, Abdülaziz bu kanunu çıkartmış, Abdülmecit şu kanunu çıkartmıştı. Var nizamnameler çıkartmış 1869'da. Milli eğitimi birleştirmişler, eğitim müfredatını birleştirmişler. Çünkü her cemaat kendi kilisesinde kendi eğitimini veriyor. Çok farklı bir sistem var Osmanlı'da. Bilinç, şuur, Türklük zaten hiç yok. Esamesi okunmuyor. Bunların hepsinin örnekleri vererek diyor ki Yusuf Akçura haklıdır. Bizi kurtaracak olan şey Türkçülük fikridir. Kim diyor? Ahmet Ferit diyor. Nereye? Ve enteresan bir şekilde o Ali Kemal demek ki çok nazik bir adammış. Bu yazıyı da yayınlıyor. Kendisini eleştiren yazıyı da yayınlıyor. Bugün bizde maalesef bu nezaket yok.
Yok.
Bizi biri sinirlendiği zaman hemen sosyal medyada basıyorsa engeli siliyoruz, kızıyoruz, gidiyoruz ha. Adamlardaki entelektüel seviye gerçekten yüksekmiş.